Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikli epik top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve her pazartesi günü bildiğiniz üzere epik top açılımı geliyor. Bugün de arkadaşlar Luis Figo'lu, Xavi'li, Iniesta'lı bir top açılımı geldi İspanya Ligi'nden. Şimdi arkadaşlar bizler de bu top açılımından taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz. Lütfen sizler de videomuzu atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Dün de arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut ve her akşam bir canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Sizlerin o efsane kadrolarınızı göstertiyorum. Fiyat biçiyoruz. Bu noktada sizlerle maç yapıyoruz. Hepinizi canlı yayınlarımıza beklerim arkadaşlar. Güzel bir canlı yayın kalitesi yapıyoruz. Şimdi ilk top açılımımızı, ilk taktiğimizi denedik. Bakalım kim geldi. Bu arada arkadaşlar bu top açılımlarını ben kendim gerçekleştirmiyorum. İznim alarak yabancı sitelerden arkadaşlar gerçekleştiriyoruz. Derken Luis Figo'yu bulduk arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Bu noktada arkadaşlar sizlerin de destekleriniz çok önemli. Ben de nerede hangi oyuncunun çıkacağını bilmiyorum. Onun için ben de çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Luis Figo'yu ilk taktiğimiz işe yaradı. Şimdi hemen ikinci taktiğimize geçeceğiz. Sizlerden arkadaşlar bir ricam var bu noktada. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın arkadaşlar. Anlamadığınız, atladığınız noktalar varsa bu noktada arkadaşlar detaylı bir şekilde inceleyerek veyahut da Instagram hesabımız Pes Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan bizlere yazabilirsiniz. Bir de bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Konami tarafından ufak tefek resmi bilgiler geliyor. Bu noktada sızıntı bilgiler geliyor. 4.3.0 güncellemesi hakkında falan. Bunlar hakkında da detaylı bilgiler veriyorum. Lütfen dediğim gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Ben arkadaşlar sadece bir taktik göstermiyorum videolarımızda. Elimizden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Luis Figo'lu olsun, Iniesta'lı olsun, Xavi'li olsun arkadaşlar bulabildiğim bütün taktikleri göstermeye çalışıyorum bu noktada. Yani dediğim gibi ilk taktiğimizi denediniz. Çıkmadıysa hemen ikinci taktiğimizi, üçüncü taktiğimizi, dördüncü taktiğimizi vesaire beşinci taktiğimizi deneyebilirsiniz. Bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum zaten. Sizlerin de bu noktada bilmiş olduğunuz taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlerin de taktiklerinizi bulmaya çalışırım. Sizlerin taktiklerinizle beraber top açmaya çalışırım.
Bunu da belirtelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dediğim gibi her akşam da canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarıma beklerim. Xavi, Barrios. Tekrardan tıkladık kere, 3 kere Barrios tıkladık arkadaşlar. Iniesta'ya tıkladık. Çıktık, tıkladık, çıktık, tıkladık, çıktık. Lopez'e tıkladık, çıktık, tıkladık, çıktık, girdik, çıktık. Figo'ya girdik, çıktık, girdik, çıktık, girdik, çıktık. Girdik, çıktık. Girdik, çıktık. Geriye geldik arkadaşlar. Hemen 100 e-futbol paramızı ödemeden önce bir tane iptal yaptık. Öder gibi yapıyoruz. 2 tane iptal yaptık arkadaşlar. Üçüncü de arkadaşlar ödedik. Bakalım bu taktiğimizden kimi bulacağız. İşte bu. Arkadaşlar Luis Figo mu? Abi. Luis Figo. %100 kanıtlıdır arkadaşlar. Adamlar resmen bu işin hilesini, bug'ını bulmuş ya. Vallahi helal olsun. Şimdi Luis Figo'nun üzerinde arkadaşlar oyuncu kartını 3 kere çeviriyoruz. Ters düz yapıyoruz. 4 kere yapıyoruz. 5 kere yapıyoruz arkadaşlar. Biraz yapıyoruz ve 10 saniye 15 saniye gibi arkadaşlar bu noktada Luis Figo'nun üstünde ters çevirerek bekliyoruz. Bakın kartını ters düz yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar üstünde geziniyoruz. Şöyle becerilerine falan bakıyoruz. Aşağı iniyoruz. Sonra arkadaşlar bosslarına bakıyoruz. E-futbol bosslarını inceliyoruz. Ondan sonra hemen yanından becerilerine bakıyoruz arkadaşlar. Derecelerine bakıyoruz her neyse. Ondan sonra çıkıyoruz. Iniesta'ya giriyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Iniesta'ya 2 kere çıktık girdik. 3 kere çıktık girdik. 4 kere çıktık girdik. 5 kere çıktık girdik. 5 kere de Iniesta'ya tıklıyoruz. 1 kere Xavi'ye tıkladık. 2, 3, 4, 5. 5 kere de Xavi'ye arkadaşlar çıktık girdik. Sonra aşağılara iniyoruz arkadaşlar. Aşağılardan şöyle oyuncuyu ters çevir diyoruz. Düz çeviriyoruz. 2 kere, 3 kere, 4 kere. Tüm oyuncular arkadaşlar ters düz yapıyoruz. 5 kere, 6 kere, 7 kere, şöyle 8 kere arkadaşlar. 9.'yu yaptık. 10.'yu da yaptık arkadaşlar. Ve şu şekilde arkadaşlar hemen geriye geliyoruz. Iniesta'ya çıktık girdik. Tekrar Iniesta'ya girdik çıktık. 3 kere Iniesta'ya girdik çıktık. Dördüncüye girdik çıktık. Beşinciye de girdik çıktık Iniesta'ya. <clears throat> Sonra Luis Figo'ya da aynı şekilde arkadaşlar 5 kere girdik çıkacağız. 2, 3, 4, 5. Xavi'ye de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere de Xavi'ye girip çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir iptal yaptık. 2 iptal yaptık. Üçüncüde de arkadaşlar 100 futbol paramızı ödüyoruz. Top açılımımızı gerçekleştiriyoruz. Bu taktiğimiz de bu şekildeydi. Bakalım işe yarayacak mı? Abi gördüğünüz üzere bu taktiğimiz de işe yaradı. Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu taktiğimiz de güzel bir taktiktir. Ama dediğim gibi sizlerden ricam arkadaşlar, ilk taktiğimizi denediğiniz bir oyuncu bulamadıysanız hemen ikinci taktiğimizi, üçüncü taktiğimizi deneyebilirsiniz derken Luis Figo. Bu hesabı da Luis Figo'yu bulduk arkadaşlar. Güzel oldu. 86 derecesinden 106 derecesine kadar yükselen Luis Figo. Real Madrid'in yıldız ismi. Şimdi arkadaşlar bir diğer taktiğimizde de arkadaşlar Iniesta'ya giriyoruz. Üstünde direktmen geziniyoruz. Becerilerine, derecelerine bakıyoruz. Sonra ayrıyetten arkadaşlar tekrardan giriyoruz. Boostlarına, becerilerine, derecelerine bakıyoruz. Tekrardan arkadaşlar oyuncuların içine giriyoruz. Tümüne tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar Xavi'ye tıklıyoruz. Oyuncuların becerilerine, derecelerine bakıyoruz. Geriye geliyoruz. Tekrardan arkadaşlar Barrios kardeşimize tıklıyoruz. Yani farklı bir oyuncuya tıklıyoruz. Luis Figo'nun hemen altındaki. Ondan sonra aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Buradan en aşağı iniyoruz. Şöyle arkadaşlar 72 derecelik Sanchez'in üstüne tıklıyoruz. Geri çıkıyoruz. Paulo'nun üstüne arkadaşlar tıklıyoruz. Geriye çıkıyoruz. Derecelerini falan geziniyoruz. En yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar tekrardan Lewandowski'ye tıklıyoruz. Üzerinde biraz geziniyoruz. Hemen yanındaki Rüdiger'e tıklıyoruz arkadaşlar. Üzerinde biraz geziniyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Figo'ya tıklıyoruz. Biraz geziniyoruz üzerinde. Derecelerine, becerilerine bakıyoruz. Tekrardan Figo'ya tıklayıp biraz geziniyoruz. Derecelerine, becerilerine bakıyoruz aynı şekilde. Şöyle geriye tıkladık arkadaşlar. Buradan da hemen geriye tıkladık. Yüze futbol paramızı iptal yaptık. Hemen ikinciye ödedik arkadaşlar. Bakalım bu top açımdan kimi bulacağız. İşte bu. Andres Iniesta. Evet arkadaşlar, Iniesta'yı da bulmuş olduk. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.